Merhabalar. Bu videoda hece yöntemiyle okuma yazma öğretimi ile ilgili küçük bir etkinlik örneği paylaşacağım. Kullandığım bu yöntemi öğretimin diğer aşamalarında da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle dikkat dağınıklığı yaşayan öğrencilerimizde bu tarz dikkat çekici yöntem ve tekniklerin kullanılması faydalı olacaktır. Hazırlamış olduğum malzemeyi öğretime başlamadan önce öğrencinin birkaç dakika izlemesine fırsat vermeliyiz. Öğretime geçmeden önce öğrencinin bu şekilde incelemesini sağladıktan sonra öğrendiğimiz heceleri, önceden öğrendiğimiz heceleri yeni sesle birleştirerek sözcük okuma şeklinde öğrenciye model olacağız. Evet, şimdi okuyorum. Bar, sar, rar, mar, kar, çar. Bu şekilde birkaç denemede model olduktan sonra öğrenciyle birlikte okumaya devam ediyoruz. Birkaç okuma denemesinden sonra öğrencinin her bir sözcüğü okumasını ve bakarak deftere geçirmesini isteyebiliriz. Evet, ilk sözcüğü okumasını istiyoruz. Bar. Bakarak deftere yazdırıyoruz. Evet, ilk sözcüğümüzü yazıyoruz söyleyerek. Bar.